Tüyü bitmemiş yetimin hakkını arayacağız. Hiç kimsenin tüyü bitmemiş yetimin hakkını yediğinde sessiz kalmayacağımızı bilmesini isterim. Dolayısıyla biz vatandaştan toplanan her kuruşun hesabını vatandaşa vereceğiz. Yolsuzlukları kesinlikle önleyeceğiz. Bunun için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kurumun kurulmasına öncülük edeceğiz. Kesin Hesap Komisyonu. Yani Kesin Hesap Komisyonu'nda Kesin Hesap Komisyonu'nun başkanı ana muhalefetten olacak ve biz iktidar olarak gelip harcadığımız her kuruşun hesabını ana muhalefete vereceğiz. Muhalefet partilerine vereceğiz. Bu, bunu büyük bir özgüvenle yapacağız. Çünkü bizim iktidarımızda artık yolsuzluklar tarihe karışacak. Artık her kuruşun hesabını vatandaşına veren bir iktidar olacak. Değerli arkadaşlarım, bir e, kanun e, teklifi görüşülüyor galiba şeyde parlamentoda, sözleşmelere kadro verilmesiyle ilgili olarak e, eksiklikler var. O eksikliklerle ilgili çok sayıda talep geliyor. E, grup başkan vekili arkadaşlarımdan e, rica ediyorum. Milletvekili arkadaşlarla beraber örneğin Çaykur'daki mevsimlik işçiler var, onlara da kadro verilsin. Bu bizim talebimizdir. Onların akıllarına gelmez ama bizim aklımıza gelir. Rizeli kardeşlerime de sesleneyim. Bir şeyi Rize'de söyledim, unuttuğumu da sanmasınlar. Ülkeye kaçak çay girişini engelleyeceğim. Yakaladığımız bütün kaçak çayları Rize meydanında yakacağım. Onlar unuttular ama bu kardeşiniz unutmadı. Yapacağım ben bunu. Yapacağım. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde sözleşmeli olarak çalışan uzman erbaşlar var ve uzman çavuşlar var. Onlara da kadro verilmesi lazım. Bakın, yıllardır çalışıp şeker hastası olduğu için uzmanlık görevinden çıkarılanlar var. Olabilir. Silahlı kuvvetlerde bunun olmaması gerekebilir. Ama devletin ona başka bir yer, başka bir görev vermesi lazım. Kapının önüne sosyal devlet koyamaz. Bunu da çözeceğiz. Kit kanunda sözleşmeli personel var. Onların da kadroya alınması lazım. Onu da mutlaka önerin. Ee, ayrıca araştırma görevlileri var. Bilim insanlarına ihtiyacımız var. Bunların da kadroya alınması lazım. Bunların da kapının önüne konmaması lazım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde ek ders karşılığı çalışan öğretmenler var. Onların da kadroya alınması lazım. Belediye bünyesinde şehir tiyatrolarında çalışan e, sanatçılar var ve sahne arkasında görev yapan işçiler var. Onlara da kadro verilmesi lazım. Özel bütçeli kuruluşlarda çalışan sözleşmeliler var. Onlara da kadro verilmesi lazım. Bunu da gittiğiniz her yerde lütfen anlatın. Biz bu kadronun verilmesini istedik, dillendirdik. Eğer kabul etmedilerse Sadece milletvekilleri değil, il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları ve gençlik kollarımızda gittikleri Türkiye'nin her bölgesinde bunları anlatsınlar. Ve desinler, bunlar vermedi, umutsuzluğa kapılmayın, biz geleceğiz ve biz o kadroların tamamını vereceğiz. Devlette çifte standart olmaz. Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen saygıdeğer yurttaşlarım. Biliyorsunuz, bir televizyon programına katıldım. Sayın Uğur Dündar davet etti. Kendisi saygıdeğer, duayen bir gazetecidir ve onun programına katıldım. Sonra olanlar hepimizin malumu. Silahlı insanların olduğu reklamla güya beni tehdit ediyorlar. O resimdeki mesaj net. Sizin için geleceğiz diyorlar. Benim için beyefendiler geleceklermiş. Şimdi halkım beni iyi dinlesin. Tane tane anlatacağım. Vatandaşımızın ne olup bittiğini anlamasını istiyorum. Bu paramiliter artıklar daha büyük bir resmin sadece bir parçası. Her şeyin temelinde aslında tek bir şey var. O da para. Çok para. Doymayacakları kadar para. Halkımızdan çalınan bu para. Doymadıkları, elde ettikleri para, halkımızdan çaldıkları para. Ve bu parayı çalan beşli çeteler var. Bu arada beşli çete dediğime bakmayın siz. Bunların kod ismi beşli. Aslında bunların sayısı binlerce. Biz bunun da farkındayız ve bunu da biliyoruz. Kuruşu kuruşuna uzman arkadaşlarıma hesaplattım. Bu saray iktidarı sırasında devlet hazinesinden bunlar ne kadar para çaldılar? Hesaplattık. dört yüz on sekiz milyar dolar. Bu iktidar döneminde çalınan, bu çetelerin çaldığı, mafya artıkların çaldığı, uyuşturucu baronların çaldığı dört yüz on sekiz milyar dolar. Sonra çıktım, çok açık ve net bir şekilde söyledim. Tahsil edeceğim rakam budur ve defterinize yazın. Sizden dört yüz on sekiz milyar doları iktidarımızda tahsil edeceğiz ve alacağız.
Önce, önce benimle konuşmak istediler, anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Bir sonraki aşamaya geçtiler. Bu işin içinde bazı medya organları da, medya organlarını da bu işin içine soktular. Bunların hapislerden çıkan mafyaları var. Mafya artıkları var. Satın alınan araştırmacıları var. Medya ünlüleri var. Satın alınan gazetecileri var. Tüm bunları yöneten merkezleri var. Sureti muhalefetten görünüp bir sürü insan da var bunların değirmenine su taşıyan. Yani işin özeti var oğlu var. Her türlü operasyona başvurdular. Ama bilmedikleri, anlamadıkları bir şey var. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez. Bir daha ifade edeyim. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez. Teşekkür ederim. Kararımdan, kararımdan dönmedim. Tabii. Kararımdan dönmedim. Kararımdan dönmedim. Ve artık son aşamaya geldik. Silah ve suikast tehditleri. Son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca. Yeni bir şey değil. Uzun zamandır bu tehditler var. Şimdi bu kürsüden bu çetelere, bu mafyaya, bu paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Be çakallar, siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Hodri meydan. Hodri meydan, gelin görüşelim. Gelin bakalım. Açıkça söyleyeyim. Ha Allah nasip eder de yaşarsak hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Trolleriniz beni yolumdan çeviremez ve durduramazsınız. Ha şunu da söyleyeyim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Gençlerimizin geleceğidir bu para. Bu ülkenin doğmamış bebeklerinin parasıdır o para. Bu ülkenin parasıdır o para.
Alacaksınız o parayı, her kuruşunu tahsil edeceksiniz. seksen beş milyona tahsil edeceksiniz o parayı. Benim size vasiyetimdir bu. dört yüz on sekiz milyar doları bunlardan alacaksınız. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Oturumu kapatıyorum.
Emrah Ay Yıldız.